Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl bilgisayarınıza, yani sanal bilgisayara macOS kuracağınızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz. Benim hazırladığım dosyaları arkadaşlar kurmanız gerekiyor. Şu görüntüsünü sileyim. Şimdi bende birkaç tür ISO dosyası var. O diğer ISO dosyası nereye gitti anlayamadım hakikaten de burada. Toplamda 9 GB'lık bir dosya. WinRAR Unlocker kullanacağız. İstersek DMG dosyası da kullanabiliriz bu 4 GB. Ben şey kuracağım, ISO kuracağım. İlk olarak WinRAR'dan siz zaten videolardan bakarsanız YouTube arama kısmına WinRAR Unlocker falan yazarsanız dosya yüklersiniz. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalışırsınız, zaten WinRAR'ı kurmaya başlıyor. Yani ilk önce bunu yüklemeniz gerekiyor. Sonra o Unlocker'ı çalıştırırız. Tamam, diyelim Unlocker çalıştırdık. Buradan sonra Create New Virtual Machine, Type Seal, Browse. Hemen geliyorum. Catalina. Next. Apple Mac. Eğer bu sizde yoksa arkadaşlar siz yeniden deneyin. Ben de şu an var. Apple Mac OS X. Biz 15 kuracağız. Next. Ben burayı birkaç tane daha kurduğum için farklı bir klasör kuracağım. iPhone'a kurayım. Çok mantıklı. Hemen şöyle diskimizi de rastgele yapalım. Bakın hata verdi. 8.9 0 nok eklemeyi unutmayın. 2 terabayttan fazla bak. Bu senin diskinden daha fazla, bundan emin misin diyor. Yes diyoruz. Finish diyerek işlemi bitiriyoruz. Sonra arkadaşlar Progressor'dan 2 değil bunu 4 yapın. From Memory'e gelin. Bunu da bilgisayarınıza göre yapabilirsiniz. Eğer 16 GB'lık RAM'lik bir bilgisayarınız varsa 4 GB yapmanızı öneriyorum. Ama eğer bunu sırf 64 GB yaparsanız zaten bilgisayarınız çöker. Ama 128'de bilemeyeceğim. Ben 4 GB yapıyorum. OK diyorum. Ve buradan başlata tıklıyorum. Sistem başlıyor arkadaşlar. Apple logosu geldi. Şimdi burada biraz bekleyeceğiz. He, bu arada biraz daha gelirse de nasıl bilgisayar kuracağınızı göstereceğim. Tabii kurmayacağım.
Hemen şöyle bekleyelim. Bu işlem bayağı bir uzun sürebilir arkadaşlar. Yani işlem cart curt da diye bir şey yok. O yüzden bekleyeceğiz. Evet, ben yine bir ara hızlandırılmış halini göreceksiniz. Ben şurada beklerken bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar yükleme ekranına geldik. Hatta ben şu ekranı bir şöyle pencereye kanalına geçeyim. WinRAR'a geçeyim. Şöyle. Şöyle. Ben çekiyor değil mi? Allah seni oraya değil. Heh, tamam. Ben çekiyor öyle değil mi? Tamam, buraya geç. Şimdi burada yapmamız gereken hemen aşağı iniyoruz. İsterseniz İngilizce'de bırakabilirsiniz ama ben Türkçe alıyorum ve ileri diyorum. Şu an bayağı bir yavaş olabilir çünkü daha şu programları yüklemedik ama bekleyelim. Burada arkadaşlar macOS yükleye hemen basarsak olmayacak tabi. Bakın tıklayamıyorum. Aa, tıklanıyormuş. Bakın. Kabul etsem de hiçbir şekilde diski göremiyorum çünkü bir şey yapmadık hala. Buradan geri geliyorum. Diski izlemcisi sürdü. Bizim WinRAR Virtual makine buraya kuracağız arkadaşlar. Buradan sile basıyorum. Şunun adını Mac, hatta Catalina koyalım. Bunu APPS yapıyorum ve C'ye basıyorum. Bitti, gördüğünüz gibi A değil. Catalina. Gördüğünüz gibi artık oluyor. macOS diye gelelim. Sürdür. Kabul et. Kabul et. Catalina artık gördüğünüz gibi görünüyor. Ve yükle'ye basıp işleme başlıyorum. Evet, ben burada sizi biraz bekleteceğim. Hadi bakalım.
Sen, evet sen, bir sonraki salatayı bekleyen yarım marul. Bu teknoloji senin için. Sen, dolabın ücra bir köşesine itilmiş yalnız havuç. Bu teknoloji senin için. Dostunu bekleyen peynirler. Make the bring what you do online with GoDaddy. Register the perfect domain for your business. Sen, evet sen, bir sonraki salatayı bekleyen yarım marul. Bu teknoloji senin için. Sen, dolabın
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şu klasörü bir düzenleyeyim. Şu an yakalama bitti. Neredeyse bayağıdır bir bekliyorum. Bayağı oldu. Bayağı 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 oldu.
macOS, VoiceOver adlı yerleşik bir ekran okuyucu içerir. VoiceOver'ı nasıl kullanacağınızı biliyorsanız, şimdi onu açmak ve Mac'inizi ayarlamak için Komut F5 tuşlarına basın. Mac'inizi ayarlamak için VoiceOver'ı nasıl kullanacağınızı öğrenmek istiyorsanız, ESC tuşuna VoiceOver hızlı başlan, VoiceOver nitel, öğrendiklerinizi
Bastım. Atla gitsin abi abla. <laughs> Abi karışırım. Neyse, Türkiye seçiyorum ve sürdür diyorum. Sürdür. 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 Bize bir Apple kimliği isteyecek ki biz yapmayacağız. Daha sonra ayarla diyorum ve atla diyorum. Kabul ediyorum. Yine kabul ediyorum. Tam hesap adı. Şifreyi illa girmeye gerek yok sanırım, o yüzden. Ya direkt şifremizi girelim. Girdim. Sürdür. Şunlar için önemli bir şey. Sürdür. Sürdür. Sürdüremiyorum. Bekle geri. Daha sonra ayarla. Koyu. Hatta otomatik olarak ayarlıyorum. Ben koyu severim. Koyu yapacağım.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Mac kuruldu ama ekran biraz küçük gibi. Biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu nasıl değiştireceğiz? İlk olarak şunu sonra deyip yarın sat. Install macOS Catalina'ya sağ tıklıyoruz ve çıkar diyoruz. Şu an gitti ekrandan. Sonra VMware sağ tıklıyorum ve Install VMware Tools'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bir ekran geldi. Buradan Install VMware Tools yazıyor. Tıklıyorum. Burada bir yükleyici geldi. Sürdür. Yükle. Yüklemeye sürdür. Bize parolamızı istiyor. Hemen parolaya gidiyorum. Yazılı yükle. Güvenlik tercihleri aç. Tamam. Güvenlik tercihlerini açtık galiba. Değişiklikle bu şekilde tıklayın diyor. Buradan yeni şifremizi giriyoruz. Açıyoruz ve izin vere tıklıyoruz. Bunu kapatıyorum. Şu an yüklemeye devam ediyor. Hatta size 4 GB RAM, şöyle kaç GB RAM kullandığını göstereyim. Şu VMware şu anda 30. Aa, şu an göremiyor. Oha! Evet, burada yine beklememiz <laughs> gerekiyor. Acaba ben ayarı yapmadım diye mi böyle yaptım? Evet, ben yine gelsin bekleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleme başarılı. Yeniden başla basıyorum. Ve <laughs> Windows diyecek. macOS yeniden başlıyor. Yeniden macOS geldi. Şu ekranı da büyüteyim.
Şey çıkardım da flash belleği. Ha dur, görüyor musun? <laughs> Çıkardım. Host'a da girebiliyor arkadaşlar burada. Yine flash bellekte ya Windows'a gidiyor ya da virtual makine gidiyor. Biz şey direkt dedim. Bunlar macOS inşallah yüklenecek. Şimdi sesi çok seviyorum. Bekleyin. Oo! Hata verdi. Bekle. Bakın arkadaşlar, şu an ekran daha da büyük. Pinimizi girelim. Gördüğünüz gibi. Şuna bir çöp kulasını atayım. Biraz 4 GB RAM verdim. Ona rağmen çok kötü çalışıyor. Yani böyle arkadaşlar işlemimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi Windows <laughs> yani Apple bilgisayarımız mis gibi tamam. Hatta gelelim. Gördüğünüz gibi 4 GB RAM var. 128 MB ekran kartı. Yazılım güncellemede yani bunu yapmanızı pek önermem çünkü Ventura'yı zaten daha yeni yüklemedik. Catalina'yı daha yeni yükledik. Bir de bunu mu yapacağız? Safari'de açılabiliyor mis gibi. Yani böyleydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.